Buraya tatile geldim. Ama tatile geldim ama hüsranla karşılaştım. Hiç ummadığım bir sıkıntıyla karşılaştım. Şimdi tatil keyfi falan kalmadı çünkü psikolojim bozuldu. 7. ayın ilk haftası geldim. Şu anda 3. haftama başladım. 2 haftadır sadece misafirle uğraşıyordum. Tam hepsini tamamladık. Tatile keyfine başlarken maalesef eşimle birlikte yemek yeme kararı almıştık. Aşağı indik. Görünce hayal kırıklığına uğradım arabamdaki hasarı.
Ne olmuş abi?
İnan hiçbir bilgim yok. Çünkü bir gün önce arabamı yıkattım. Şahitleri de var yaptırdığım yerin. Güzelce hiç kimseye sıkıntı vermeden güzelce park ettim. Hatta o gün gece 2.30'da yattım. Normal ara sıra balkona çıktığımda arabamı gözetliyordum. Ya, hani vuran olur mu, şey olur mu? Bu bölgede kazalar oluyordu. Onun için dikkat ediyordum ama farklı bir durumla karşılaştım. Arabama büyük bir hasar vererek kimin yaptığını bilmiyorum. Herhangi bir tahmin de edemiyorum yani şu anda şu yaptı diye.
Ne yapmışlar abi? Asit mi dökmüşler?
Tahminim asit. Yani net olarak bir bilgim yok ama asit. Mesleğim şeysine bakarsam benim şeyde fren yağısı da olabilir, asit de olabilir veya farklı bir kimyasal da olabilir. Hani düşünüyorum bu kimyasalı arabama attıysa acaba bana atabilir miydi bu? O vicdansızlığı yapabilir miydi o kişi? Buraya herhangi bir amaçla gelmedim, sadece özlem gidermek için ailemi, abimi, diğer çevrelerimi, amcalarımı, dayılarımı görmek için. Ondan sonra artan zamanda da kendime ait zamanı güzelce geçirip tekrar yaşadığım yere dönmekti amacım.
Peki abi, aracınızı bu halde gördünüz, şikayette bulundunuz mu?
Tabii ki 155 aradım. İki tane beyefendi polis geldi, fotoğrafladı. Dedi bana bu süreç devam etmesi için dedi karakola gidip Yenişehir karakoluna gidip orada ihbarda bulunmanız gerekiyor dedi. Gittim ve ihbar ettik. Sonuçta ifademiz alındı. İfadeden sonra da bekleyip muveseler araştırıp kimin yaptığını tespit etmeye çalışıyorlar şu anda. Şu anda psikolojim o kadar bozuldu ki gerçekten yani şu anda beynimi sıfırladım yani hiçbir şey düşünemiyorum yani. Şu anda acaba bana da zarar verir mi? Bu Bir bilinçli mi yapıldı, bilinçsiz mi yapıldı, rastgele mi yapıldı kimse bilmiyor bu olayı. Hani şu anda herhangi bir şey düşünüp de söyleyecek kadar da bir şeyim yok yani.
Yani tatile geldiniz ama kabusa döndü diye.
Evet. Aynen kabusa döndü gerçekten. Şu anda evimden dışarı çıkmıyorum. Acaba beni takip ediyor mu? Bana da zarar verebilir mi diye düşünüyorum yani. Yani soruşturmada nasıl bir yöntem olur bilemiyorum. Onun için bagaj kapağına kadar bayağı bir şey yapmışlar yani. Bu kadar vicdansızlık olur mu ya? Ne geçti eline şimdi? Şeye kadar, jantlara kadar ezmişler aşağı adamlar.